Arkadaşlar merhaba. Sayı basamaklarının ikinci videosuyla karşınızdayım. Bugünkü çözeceğimiz sorularda arkadaşlar şu tip sorular var. Hani bilirsiniz hepiniz. İşte bir toplamı veriyor. Bu sayılardan en büyüğü en az kaçtır? En küçüğü en çok kaçtır gibi sorular var. Burada çok pratik bir şey öğreteceğim size. Şurada iki yıldızla yazdığım cümleler çok önemli arkadaşlar. Bunları mutlaka not alın ve ara ara tekrarlayın. Şimdi en büyüğü en çoku sorarsa ya da en küçüğü en az. Ne demek bu? Bak ikisi de aynı şey. Büyük, çok, küçük, az. Yani ikisi de aynı şeyden bahsederse ters işlem yapacağız. Nasıl yapacağımızı birazdan anlatacağım. En büyüğü en az, en küçüğü en çok. Yani zıt iki kavram. Bakın büyük, az, ters ifadeler, küçük, çok. Ters ifadeler yani zıt ifadelerden bahsettiğinde de ardışık sayılardaki gibi yapacağız. Nasıl yapacağımızı hatırlatacağım. Şimdi ilk tipimizle başlayalım. En büyüğü en çok, en küçüğü en az. Yani ikisi de aynı şeylerden bahsediyorsa nasıl yapıyoruz? Bakalım sorumuza şimdi. İki basamaklı rakamları farklı 4 farklı sayının toplamı 80 ise bu sayılardan en büyüğü en çok kaçtır? Bak son kelimeye baktın. En büyüğü en çok. İkisi de aynı şeyden bahsediyor. Biz tersini yapacağız. Ters işlemden kastım o. Tersi yani küçük sayıları bulacağız arkadaşlar. Bize büyüğünü sorduğu zaman biz küçükleri bulacağız. Söylediği şeye uygun küçük sayı yazıyorum. İki basamaklı olacakmış. Rakamları farklı olacakmış. Nedir en küçük sayımız arkadaşlar? 10. Rakamları farklı dediği için 11 yazamam. Bak 11 aynı. Rakamlarımız aynı. O yüzden 11'i yazmıyorum. Artı 12 artı 13 artı 4 sayı dediği için dördüncü de benim aradığım sayı arkadaşlar. İlk 3 taneyi biz en küçükleri yazdık. Dördüncüsü de benim aradığım sayı. Toplamımız kaçmış arkadaşlar? 80. 35 artı x eşittir 80. 35'i karşıya yolladınız arkadaşlar. 80 eksi 35'ten cevabımız 45'miş diyoruz. Tekrar ediyorum. Bizden en büyüğü en çok yani aynı şeyleri sorduğu için biz tersini yapmalıyız. Tersi nedir? Küçük. İki basamaklı en küçük sayılarımı yazdım. Burada şuna dikkat ediyorsunuz. Bakın rakamları farklı dediği için 11'i yazmadım. Çünkü aynı. Bakın buraya yazdım. Rakamlarımız aynı. 4 farklı sayı dediği için de her sayımız farklı. Bakın 10, 12, 13. Şuradaki farklı olmasaydı hepsini 10, 10, 10 alırdık. Ona lütfen dikkat edin. Birazdan örneklerimize gelecek zaten. Hadi devam edelim. 3 basamaklı 3 farklı sayının toplamı 2118 ise bu sayılardan son kelimeye baktım. En küçüğü en az. Aynı şeylerden mi bahsediyor? Evet aynı şeylerden. En küçüğü en az. Ne yapıyorum? Tersini yapıyorum. Yani büyükleri buluyorum.
3 basamaklı 3 farklı sayı. Bak dikkat, rakamları farklı dememiş. O yüzden ilk sayım 999. Rakamları farklı yok. Dikkat et. Bunlar çok dikkat isteyen sorular arkadaşlar. Eğer rakamları farklı deseydi 987 alacaktım. Ama şu an gerek yok. 3 farklı sayı dediği için ikinci sayıyı bundan farklı alıyorum. Yani 998. Üçüncü sayımız da x, aradığım sayı arkadaşlar. İşte toplamımız 2118'miş. Şu ikisini topladığınızda 1997 yaptı. Yani 1997 artı x eşittir 2118. Attınız karşıya, eksi geçti. Cevabımız buradan 121 diyoruz arkadaşlar. Bakın aynı rakamları 1 1 ama önemli değil çünkü soruda rakamları farklı dememiş. Bu sorulara dikkat. Çok kolaydır ama çok ince şeyleri var. Onlara dikkat etmeniz lazım arkadaşlar. Evet, devam edelim bakalım. Hiç soruyu okumadan bak. Önce son kelimeye baktım. En küçüğü en az. Yine aynı şeyler değil mi? Bakın küçük az. Biz o zaman tersini yapacağız. Yine ilk kuraldayız hala. Tersine büyük sayıları bulacağım arkadaşlar. Şimdi iki basamaklı, rakamları farklı. Rakamları farklı dediğine göre ilk sayımız 98. Farklı mı diyor? 4 sayının toplamı diyor. Bakın dikkat edin. Bir daha bakın. İki basamaklı, tamam. Rakamları farklı, rakamları farklı. 4 sayının toplamı. O zaman hepsini 98 alıyorsunuz arkadaşlar. Lütfen dikkat. Dördüncü sayım x. Topladık. 310 diyoruz arkadaşlar. Evet, üçünü topladığımızda 294 artı x eşittir 310. 294'ü karşıya attık arkadaşlar. Eksi olarak geçti. Cevabımız 16 diyoruz. Tekrar bakalım. En küçüğü en az istediği için biz büyükleri bulacağız. İki basamaklı ve rakamları farklı dediği için en büyük sayım 98. 4 sayı diyor, bak buraya dikkat. Rakamları farklı özür diliyorum. 4 farklı sayı dememiş. 4 sayı demiş. O yüzden hepsini aynı alabilirsiniz arkadaşlar. Dördüncüsü de x zaten. Evet, devam edelim. Yine güzel bir soru bununla ilgili. İki tanesi 40'tan büyük. Rakamları farklı. İki basamaklı 4 farklı sayının toplamı 120'ymiş. En büyüğü en çok. Yine aynı şeyler bakın değil mi? İkisi de aynı şey. O zaman biz ters işlem yapacağız. Yani küçükleri bulacağız. Küçük sayılar yazacağım. Ama diyor ki iki tanesi 40'tan büyük. O zaman biri 41 olsun arkadaşlar. Burada arkadaşlar yanılıp hemen 42 diyorlar. Hayır. Neden? Ben büyük sayı arıyorum değil mi arkadaşlar? Büyük sayı aradım. Benim aradığım sayı da 40'tan büyük olan sayı. İşte iki sayı 40'tan büyük. Yani bir tanesini biz yazıyoruz. Bir tanesi de aradığımız sayılar 40'tan büyük.
Diğer sayıları nasıl alacağım? En küçük şekilde alacağım. Rakamları farklı dediği için en küçük sayım 10. 4 farklı sayı dediği için diğer sayımda 11 alamam, 12. Sayıları da farklı almak zorundasınız arkadaşlar. Eşittir. Topladık 120. Şu 3 sayıyı topladınız. 63 yaptı. Artı x eşittir 120. Karşıya attınız arkadaşlar. Cevabımız 57 diyoruz. Lütfen dikkat. Burada genelde arkadaşlar şunu yapıyor. 41, 42 diyor. Sonra işte buraya sadece 10 ekliyor ve x diyor. Sonra cevap yanlış geliyor. Neden böyle yaptık? Aradığım sayıyı da ben 40'tan büyük bulacağım. Çünkü büyük bir sayı istiyorum. O yüzden 41 artı x, işte bu ikisi 40'tan büyük. Diğerlerini de en küçük aldık arkadaşlar. Evet, hadi devam edelim. Evet, artık ikinci kalıba geçtik arkadaşlar. Bak son kelimeye bak. En büyüğü en az. Zıt iki şey değil mi? Biri büyükken biraz. Zıt olanlarda ne yapıyorduk arkadaşlar? Ardışık toplamlardaki gibi yapıyoruz. Neydi ardışık toplamlar? Toplamı kaç sayı varsa ona bölüyorduk, hatırlayın. Şimdi iki basamaklı rakamları farklı, 4 farklı sayının toplamı 100'müş. 100'ü kaç tane sayımız var? 4 tane sayımız var. 4'e bölüyorsunuz arkadaşlar. 25. Şimdi eğer çift sayıda ise, yani bakın buradaki 4 çift, bunu almıyorsunuz arkadaşlar. 25 değil benim aradığım sayı. 2 tanesi 25'ten büyük, 2 tanesi de 25'ten küçük. 25'ten büyük sayılarım 26 ve 27. 25'ten küçük sayılarım da 24 ve 23. Bize en büyüğünü sorduğu için cevabımız 27 diyeceğiz. Aradığımız 4 sayı bunlar arkadaşlar. Tekrar ediyorum. 25'i almıyoruz bu soruda. 5 tane deseydi bunu da alacaktık. Tamam, ona da lütfen dikkat edin. En büyüğünü sorduğu için 27. En büyüğü en az demek zaten arkadaşlar sayılar birbirine yakın olsun demektir. İşte yakınlığı biz nasıl yapıyoruz? Ardışık gibi düşünüyoruz arkadaşlar sayıları. Diğer sorumuza bakalım. Hiç yine soruyu okumadım henüz. En küçüğü en çok. Bak küçük çok zıt şeyler. Zıt şeylerde ne yapıyoruz? Ardışık toplam gibi. Yani 530'u kaça bölüyorum arkadaşlar? 5 tane sayımız var. 5'e bölüyorum. Kaç çıktı? 106 çıktı. 106'yı alıyor muyum? Evet. Çünkü bak 5 tane sayı arıyorum. Biri bu. Geriye kaç sayı kaldı? 4. 2 tanesi 106'dan büyük. Yani 107 ve 108. 2 tanesi de 106'dan küçük. 105 ve 104. İşte aradığım 5 tane sayı bunlar. Bizden en küçüğünü sormuş. Cevabımız 104 diyeceğiz arkadaşlar.
Umarım anlaşılmıştır. Evet ve bununla ilgili son 3 örneğimiz arkadaşlar, pardon. Şimdi bu doğru sonuç soruları var. Hepiniz biliyorsunuzdur test çözen arkadaşlar. Çok klasik sorarlar bunu. Sınavda çıkar mı bilmiyorum ama bu mantığı öğrenmeniz lazım diye düşünüyorum. O yüzden yazdım bu soruları. Şimdi biz normalde çarpma yaparken şudur arkadaşlar mantığı. 1 ile AB'yi çarpar altına yazarız. Bu şu demektir. 1 ile çarparız gerçekten. Buradaki 2 ile çarparken bir basamak kaydırırız. Kaydırma şu demektir. 20 ile çarpma demektir. Bak 21 ya. O yüzden kaydırırız. Mantığı budur. Şimdi bu mantığı iyi anlarsan bu doğru sonuç soruları çok kolay gelecek. Şimdi 1 ile AB'yi çarpmış, aynı yere yazmış. Yani bir tane AB. Şöyle bir tane diye de belirtelim. Artı 2 ile AB'yi çarpmış, kaydırmalı ve 20 demeliydim ben. Ama bak aynı yere yazmış. Yani yine 2 ile çarpmış arkadaşlar aslında. Ve eşittir toplam 84. Buradan kafan karıştıysa şu. İlk basamağı yani hemen şuradaki sayının altına yazdıysa buradaki sayıyla çarptığını düşünüyorsun. 1 ile çarpmış, 2 ile çarpmış. Topladım. 3 tane AB eşittir 84. 84'ü 3'e böldük arkadaşlar. 28. AB'miz 28'miş. Bizden doğru sonucu soruyor. Yani 28 çarpı 21 diyeceğiz. 1 kere 8 8, 1 kere 2, 2 kere 8 16. Bakın şöyle kaydırdım. 2 kere 2 4, bir de elde vardı. 8 8 5. Yani cevabımız 588'miş diyeceğiz. Tekrar ediyorum. Burası çok önemli. 1 ile çarptın, doğru yere yazmışsın. Demek ki bu bir kere AB. Yani bir tane AB. 2 ile çarptığında normalde kaydırmalı ve ben 21 tane AB demeliydim. Ama diyemedim kaydırmadığı için 2 tane AB yani 3 tane AB. Yani aynı yere yazarsa buradaki sayıları alıyorsunuz arkadaşlar. Bakın aynı mantıkla şuna bakalım. Şimdi 4 ile çarpmış. Yazması gereken yer neresi arkadaşlar? Normalde şura değil mi? Ama yazmamış. Buraya yazsaydı 4 diyecektim. Bir kere kaydırınca ne dedim? 10 ile çarp bunu. 40 AB arkadaşlar. Kaydırmış çünkü bak. 3 için ne yapmış? Doğru yere yazmış değil mi? Yani 3 için doğru değil tabii de. İlk yere yazmış. İlk yere yazınca normal buradaki rakam alıyorsun. Yani 3 AB eşittir 1075. İşte bu kadar. Topladın 43 AB. 1075. Her iki tarafı 43'e böldük arkadaşlar. AB'miz buradan 25. Şimdi bazı hocalarımız ya da işte pratik kural veriyorum diyen arkadaşlar işte bu soruyu yazıyor ve diyor ki 2 ile 1'i topla 3'e böl direkt. 84'ü 3'e böl.
Evet doğru ama ben mantığını anlatmaya çalışıyorum arkadaşlar. Çünkü bak yerleri değiştiğinde ya da daha bunu daha da değiştirebilir. Ne olduğunu anlarsanız hiç çok pratiklere gerek kalmaz. Çünkü pratikler her zaman tutmuyor maalesef. Bunu bir daha anlatmak istiyorum. Bak 4 ile çarptığında altına yazsaydı 4AB diyecektim. Ama bir tane kaydırınca 10 ile çarpıyorum bunu. 40. 40 tane AB buradan. 3 için hemen ilk yere yazmış. Hemen 4'ün altına yazmış bakın. O yüzden onu 3 olarak aldım. 43 tane AB. AB'yi buradan buldum. 25. Bizden doğru sonucu soruyor. Yani 25 ile 34'ü çarpmamızı istiyor. Yer kalmadığı için uzun uzun çarpmayayım arkadaşlar. Siz çarpın. Cevabımız 850 çıkacakmış diyoruz. Umarım şurası anlaşılmıştır. Anlaşılmadıysa yorumlara yazın arkadaşlar. Bunu tekrar Instagram'dan bir daha anlatabilirim isterseniz. Evet ve bu da son sorumuz. Bu klasik bir soru. Hiç şunlarla alakası yok. Arkadaşlar bunu görünce hemen korkuyorlar diye yazdım burada soruyu. Şimdi ABC ile 4x'i çarpmış. Şöyle bir şey bulmuş. ABC'nin toplamını soruyor. Şimdi bak ilkokul gibi düşün. X ile çarptın, şuraya yazdın. Hiçbirini bilmiyorsun, bulamazsın. 4 ile ABC'yi çarptın değil mi? Buraya yazdın. Yani sen aslında ABC'yi, özür diliyorum şu çarpı yok burada. ABC'yi 4 ile çarpmışsın. 1708 bulmuşsun. Aslında bu demek arkadaşlar. O zaman ABC'yi bulmak için her iki tarafı 4'e böldüm arkadaşlar. ABC buradan kaç geliyordu? 427 geliyormuş arkadaşlar. 1708'i 4'e böldünüz. ABC'miz 427. O zaman A'mız 4, B'miz 2, C'miz de 7 arkadaşlar. Topladık hepsini. Cevabımız 13 diyoruz. Tekrarlıyorum. X ile çarptığımızda nokta nokta olduğu için hiçbirini bilemem. 4 ile çarpmış yazmış. Ben o zaman 1708'i 4'e böldüm ki ABC'nin ne olduğunu bulabilelim diye arkadaşlar. Evet, bu da son sorularımızda. Diğer videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın arkadaşlar.